Merhabalar. Ee, bana nasıl videolarımdaki sıvılaştırma karemi ve nasıl o renkli ekranı yaptığımı sormuşsunuz. Aslında bu aslında çok kolay. Ee, size hemen göstereyim. İlk baş Ibis Paint X'e giriyorsunuz. Böyle. Sonra galerime tıklayacağız. Sonra artıya tıklayacağız. Bu arada ben uygulamayı sil tekrar yükle yaptım. Direkt boş, boş şey yapacağız. Ee, sil tekrar yaptığım için bana her şeyi gösteriyor ama ben biliyorum. Bu e, fırça iz tuşuna basacaksınız. Sonra fixleme, filtreleme yazıyor burada. F X var. Tıklıyoruz buraya. Gidiyoruz böyle. Siz de benim gittiğim gibi gezin. Böyle. Biraz daha gezelim. Çünkü birazcık şeydi arkadaşlar. Geride. Evet. Şu e, arka plan kaldırma gibi şeyleri gördükten sonra şurada gürültü var. Şurada buna tıklıyorum ve buna tıklıyorum. Sonra bunu kapatıyorum. Şöyle yine bu fırçaya tıklıyorum. Sonra şuradan e, bir dakika nerede? Özel var. Buna tıklıyorum. Sonra şuna seçiyorum. Bunu seçiyorum. Ve sonra istediğim büyüklüğü ayarlıyorum şu kısımdan. Mesela ben bu kadar yapıyorum. Neyse hadi bakalım kırmızı olsun mesela. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Başka türde yapanlar varsa tabii ki de saygı duyuyorum arkadaşlar. İsteyenler vardı diye böyle bir video çekesim geldi. Bay bay.